3 aylıkken epilepsi teşhisi konuldu ve 9 yaşında. Biz 8 yaşına varana kadar, yani şu bir sene öncesine varana kadar, entübe noktasına varana kadar ağır nöbetler geçirdik ve bizim epilepsimiz dirençli. Günlük 16-17 tane hapa yakın ilaç kullanıyoruz. Ama pil takıldıktan sonra, yani bu sürece varana kadar hemen hemen haftanın her günü nöbetimiz olduğu günler oldu. Hastanede 40 gün 50 gün yattığımız günler ve haftanın hemen hemen yani 3 gün hastaneye gidip geldiğimiz süreçler yaşadık. Ha, bu süreç çok sıkıntılı çünkü elinizden bir canın kayıp gitmesi söz meselesi.
Baba.
Ama pil takıldıktan sonra babacığım, pil takıldıktan sonra yani şu bir senelik süreçte yani geçmişi gördüğümüz için biz nöbeti yok olarak sayıyorum.
Baba.
Çünkü geçmişteki yaşadıklarımla şu andaki yaşadıklarım arasında yani alakasız diyebilirim yani.
Dağlar kadar fark var.
Çok fark var yani algı, konuşma, yani bunlar ister istemez fark etti. Ve hepsini boş verin, biz nöbet görmüyoruz artık. Yani bizim en rahat olduğumuz kısım bu.
Toplam ne kadar geçti ameliyatın üzerinden?
Tam bir yıl 15 gün falan oldu herhalde. Tam bir yıl 15 gün oldu. Ya bu süreçte dediğim gibi hocam işte yani biz buradan çıktığımız günü de ameliyat günü de dün gibi aklımda. Yani bu kadar kısa sürede ya biz pilden aslında şundan çekiniyorduk. İçin açığını söyleyelim, fayda eder mi? Yani sıkıntı yaşar mıyız? Hani ne işe yarıyor? Çünkü bir görmedik, duymadık ama hani yaptırdıktan sonraki faydasını görünce keşke, ama işte keşkeleri önce yapmak lazımmış.
Evet.
Yani kimi bir gün mesela bir ayın her gün nöbet geçirdiği de olur. Ayda 3-4 de olduğu olur ama yani yıllık ortalamaya vurursak 365 günün bir 150 günün nöbetle geçirmiş bir.
Şu an için nasıl peki?
Şu anda geçen 365 günde 3 gün gibi bir nöbet sayarız. Onlar da nöbetten saymıyoruz hocam.
Çok küçük nöbetlerde.
Yani işte yok denecek kadar az.
Peki. Sizin hayatınızda ne değişti mesela?
Hocam şimdi bizim hayatımızda ne değişti?
Ameliyat öncesi dönemle ameliyat sonra.
Hocam ben çalışan bir insanım. Ben evden gelecek her telefonu yani çaldığı zaman artık korkuyla bakıyorum. İşin açığını söyleyeyim yani gene mi nöbet geçirdi? Veya akşam çalışırken işte Baran hastalandı. İşte Yiğit atak geçiriyor. Ambulanstayız. Sen arkadan gel kelimelerini duymuyorum artık. Sadece diğer yönler işte gelirken şu bu. Başka bir muhabbetimiz kalmadı.
Pekala, son soru.
Evet hocam.
Bu tipte şikayetleri olan çocuklar için, aileleri için yaşamış olduğunuz bu deneyimle ilgili onlara ne aktarmak istersiniz?
Bu hastalık farklı bir, yani kimsenin evladına Rabbim bunu vermesin. Hani burada denize düşen yılana sarılır. Bizim gitmediğimiz yer kalmadı. Şimdi biz son çare olarak bize pili önerdiler ama şunu kesinlikle söylüyorum. Gezmesinler ya. Yani çünkü ilacın bir faydası yok artık. Hani dirençli epilepside özellikle bizim çocuklarımızda ilacın hiçbir faydası yok.
Diyor.
Anlatabildim mi hocam? Yani o yüzden ben gelip sizi görmelerini, sizden tavsiye almalarını, hiç değilse akıl almalarını tavsiye ederim.
Diyor. Diyor.
Evet, evet.